DEM Parti'nin gündeminde ise terörsüz Türkiye var. Özellikle de geçtiğimiz pazar günü P K K'nın Türkiye'den çekilme kararında açıklaması ardından olduğu üzere eş genel başkanlar Cumhuriyet'in yüz ikinci yaşında eşit yurttaşlık temelinde Cumhuriyet'in eksikliklerinin giderilmesi yönünde mesaj veriyorlar. Tülay Hatimoğulları diyor ki toplumsal barışın olmadığı yerde demokrasi ve demokratikleşmenin olmadığı yerde Cumhuriyet eksik kalmıştır. yüz ikinci yılda bu hakikat ertelenemez diyor. Keza Hatimoğulları P K K'nın açıklaması sonrasında hafta başında yaptığı açıklamada da Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında adaleti ve hukuku geliştirmek, eşitsizlikleri ortadan kaldırmak ve Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak görevi önümüzde durmaktadır ifadesini kullanıyor. Dolayısıyla DEM Parti cephesi bakımından da hem süreç gündemde hem de demokrasi gündemde. Bu anlamda da Tülay Hatimoğulları'nın hukuk vurgusu da dikkat çekici. Tuncer Bakırhan da benzeri ifadeler kullanıyor ve barış çağrısını yineliyor.